Hepinize merhaba. Bugün ikinci dönemin en önemli sorunlarından birini konuşuyoruz. Kaygı. Arkadaşlar, ikinci dönem öğrencilerim ya da velilerim sürekli şu muhabbetleri duyuyorlardır. Öğrenci geliyor içeriye ve bana diyor ki çalışıyorum çalışıyorum olmuyor. Ya da bu saatten sonra benim netim nasılsa buraya kadar çıkmayacak. En iyisi ben çalışmayayım. Ya da Neslihan Hoca bana ters baktı, beni sevmiyor, ben onun sınıfında olmak istemiyorum. Ya da sınıfta Ayşe ile Fatma birleştiler, bana cephe aldılar çünkü ben şişmanım. Ya da saçlarımı böyle kestiler ama çok çirkin oldu, sivilcelerim de çıktı zaten, hayattan nefret ediyorum, çalışasım yok. Ya da çalışmayı çok istiyorum ama bla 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 bla. Bir sürü şekilde karşınıza çıkan bu sorunlar aslında kaygının varyasyonları. Karşımıza her çocukta farklı şekilde dile getirilerek çıkıyor. Temelinde yatanın kaygı olduğunu düşünüyorum. Kaygı zaman daraldıkça çocukta had safhaya çıkabiliyor. Bunu yönetirken velinin müthiş bir desteğine ihtiyacı var. Peki veliler bu konuda ne yapmalı? Öncelikle elbette çocuğu sakin sakin dinleyeceğiz ve sakin kalması gerekenin biz olduğumuzu bileceğiz. İki, çocuğu dinledikten sonra sınır çizmesi gerekenin biz olduğumuzu ya da çocuğu dinledikten sonra kural koyanın hala biz olduğumuzu, ebeveynin ne tarafta durduğunu çocuğa göstereceğiz. Çünkü sırf o öyle dedi diye doğrunun bu olduğunu kabul etmemelisiniz. Altında yatanı görmeniz gerekiyor. Süre daraldı, kaygı yükseldi ve bu farklı şekillerde karşımıza çıkıyor. Hepsi bu. Yapabileceğiniz en önemli üçüncü şey zaman yönetimini çocuğa bırakmamak. Çünkü aslında kaygının artıyor olması zamanın daralıyor olmasıyla orantılı şekilde değişiyor. Bu yüzden zaman yönetimini çocukla işbirliği yaparak çocuğun elinden alır, kendiniz yönetirseniz çok daha sağlıklı olacağına inanıyorum. Tabii bunun altından başka bir sorun çıkacak. Çocuk buna işbirliği yapmıyor hocam. Ben söylüyorum ama bas bas bağırınıyor hocam. Ağız dalaşına giriyoruz hocam. Normal. Bu konuda da eğer bir danışmanlık alıyorsanız ya da bir dershanedeyseniz ya da bir eğitim koçunuz varsa, bir rehberiniz, P D R'ciniz varsa hocalardan destek isteyin lütfen. Çünkü hocalarınız da bunun böyle olması gerektiğini biliyor ama her zaman veliden ya da çocuktan hoca da işbirliği göremediğinden o da yalnız kalıyor olabilir.
Bence bir an önce aile, çocuk ve öğretmen üçgenini yerine oturtup ikinci dönemde birazcık daha işin içinde olursanız kaygılar azalacaktır. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Merak ettiğiniz soruları aşağıya yazın. Sizi takip ediyorum. Siz de takipte kalın. Görüşmek üzere.